Başbakan Erdoğan ise akşamı memurlarla geçirdi. Memur Sen'i toplantısında on yedi Aralık operasyonunu değerlendirdi. Ses kayıtları üzerinden paralel yapıya sert sözlerle yüklendi. Hatta yirmi sekiz Şubat'la kıyasladı. Erdoğan, şapkamı alıp gidecek halim yok dedi. Muhalefet de eleştirilerinin odağındaydı ve daha önce de dile getirilen bir çağrıyı yineledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Fethullah Gülen'e seslendi. Bir yerlerden emir vereceğinize neden vatanınıza dönmüyorsunuz diye konuştu. Bunlar sözlerinin bir kısmıydı. Tamamını dinleyelim.
yirmi sekiz Şubat'ta bile bu kadar ahlaksız olmamışlardı. Geçti o günler.
Başbakan Erdoğan dün akşam Ankara'da Memur Sen'in düzenlediği Medeniyet, İnsan, Demokrasi ve Şehirler konulu toplantıdaki konuşmasında yirmi sekiz Şubat sürecini hatırlatarak başladı.
Memurların hak mücadelesinden Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ne, iki bin on halk oylamasından Memur Sen'in kurucusu Türkiye'de son derece gizli, son derece sinsi bir şekilde bir şantaj çetesi kurulmuş. Binlerce insan dinlenmiş ve ses kayıtları depolanmış. Bizim bu ses kayıtlarımızda internete servis ederek bu darbe girişimini yaşatmak, ayakta tutmak için mücadele veriyorlar. Ne yazık ki darbe medyası da bunlara destek veriyor. Ne yazık ki C H P, M H P şantajcılara boyun eğiyor ve bunlara destek veriyor. Ben bu medyaya, bu C H P, M H P, o malum işveren örgütlerine, o paralel yapıya sesleniyorum. Geçti o günler. Artık beşli çeteler devri geride kaldı.
yirmi sekiz Şubat'ta dimdik duran Memur Sen yönetimine teşekkür ediyorum diyen Erdoğan konuyu ses kayıtlarına getirdi.
Ama inanın o zaman bile kadar bir yerlerden emir vereceğinize lütfen, bu ülke sizin vatanınız değil mi?
Erdoğan isim vermedi ancak Fethullah Gülen'e seslendi.
Gelin ne yapacaksanız vatanınızda yapın. Niye buraya gelmiyorsunuz? Gelin buraya. Gelin buraya. Yoksa buraya gelince bazı şeyler açığa çıkar endişesini mi taşıyorsunuz? Gelin buraya. Bu ülkede artık hükümetleri millet göreve getirir, hükümetleri millet görevden alır. Artık öyle şapkasını alıp gidecek bir hükümet yok. Zaten benim şapkam da yok.
Başbakan Kabataş'taki başörtülü kadın ve çocuğuna yönelik saldırı olayını da değerlendirdi.
Acı veriyor. O acılar da altında. Soruların ilki benim, ikincisi üzerime ait.
Bazı gazetelere çıkan manşetleri eleştirdi.
Kabataş'ta alçakça, ahlaksızca bir saldırıya uğrayan başörtülü bir kadın üzerinden sekiz ay sonra yeniden tarihin en iğrenç linç girişimini yapıyorlar.
Malum gazetelerin tamamı Kabataş hadisesi başlığıyla çıkıyor. Köşe yazarları, yorumcular söz birliği etmişçesine o konu üzerinde tepiniyor. Yazıklar olsun sizin insanlığınıza. Yazıklar olsun sizin ırkçılığınıza. Yazıklar olsun sizin ayrımcılığınıza. O eğer başörtülü değil de başı açık bir bayan olsaydı acaba ona öyle saldırırlar mıydı?
Başbakan yeni internet yasasını bir kez daha savundu. İnternet düzenlemesiyle demokrasiyi, milli iradeyi koruyoruz dedi. Erdoğan çözüm sürecinin de engellenmeye çalışıldığını söyledi.
Türkiye'de demokratikleşmenin önündeki son engel işte bu çetedir. Bu kaos çetesi, bu kan lobisi, bu paralel yapı temizlendiğinde inanın demokratikleşmenin önündeki tüm engeller kalkacak. Tarihte de haşhaşiler geldi gitti.
Başbakan Erdoğan bu toplantıya akşam katıldı. Kahvaltıdaysa